Araç sahipleri dikkat! Motorlu taşıtlar vergisi ödemeleri başladı. 2025 yılına ait motorlu taşıtlar vergisinin birinci taksit ödeme dönemi 1 Ocak'ta başladı. MTV, taşıtların kayıt ve tescilinin yapıldığı yerin vergi dairesince her yıl Ocak'ta yıllık olarak tahakkuk ettiriliyor. Uygulanan motorlu taşıtlar vergisi Ocak ve Temmuz'da olmak üzere iki eşit taksitte ödenebiliyor. İlk taksit ödeme süresi 31 Ocak Cuma günü sona erecek. Söz konusu vergi anlaşmalı bankaların banka veya kredi kartı, vergi dairesi vezneleri ve PTT şubeleri aracılığıyla yapılabiliyor. İnternet üzerinden yapılacak ödemelerde mağduriyetin oluşmaması için tarayıcıya gib.gov.tr adresi ya da bankaların resmi internet adresleri yazılarak giriş yapılması önem taşıyor. Cumhurbaşkanı kararı gereği motorlu taşıtlar vergisi yeniden değerleme oranı %43,93 oranında artırıldı. 2024'te 2343 lira motorlu taşıtlar vergisi çıkan bir aracın 2025 yılı vergisi 3372 lira, 5265 lira motorlu taşıtlar vergisi bulunan bir aracın 2025 yılı vergisi 7577 lira oldu. Ayrıca taşınmaz, motorlu taşıt ve günübirlik konut kiralama işini platformlar üzerinden yapanlarla aracı hizmet sağlayıcıları, internet reklamcılığı hizmet aracıları, kargo ve lojistik işletmeleri tarafından bildirim verme süresi 31 Ocak Cuma günü sona erecek.